Herkese merhabalar. Ee, Kurmaca Felsefe'nin bu bölümünde Severance dizisini e, konuşacağız Hüseyin ve Maya ile. E, kısaca diziden bahsetmek gerekirse çok e, oldukça ilginç bir e, konusu var. E, insanın hatıralarına ya da hafızasına yalnızca belli bir yerdeyken e, erişebildiği bir sistem yaratılıyor. Bir beyin implantı sayesinde. E, ve bunu bir e, iş yerine e, uyarlıyorlar. Yani e, iş yerindeyken e, belli hatıralara sahip oluyorsunuz. Sadece çalışırkenki hatıralara sahip oluyorsunuz. İş yerinden çıktıktan sonra onların tamamını unutup e, gündelik hayatınıza, kişisel hayatınızın e, hatıralarına sahip oluyorsunuz ve ikisi arasında bir bağlantı koparılmış oluyor. Dolayısıyla Severance'ı hani koparma, ayrışma e, gibi çevirebiliriz. E, dolayısıyla dizi böyle bir fikir üzerine e, kurulu ve e, işte ofis hayatının bu şekilde e, tasarlanması, işte e, kişisel zamanla iş zamanının birbirinden tamamıyla ayrılması ve hatta hatıraların da e, ayrılması söz konusu. Ancak tabii ki işler e, her zaman e, çok uyumlu ve güzel bir şekilde ilerlemiyor. Problemler ortaya çıkabiliyor. E, daha karanlık bir yönü, e, özellikle bu e, uygulamayı hayata geçiren şirkete dair bir takım sorular ortaya çıkmaya başlıyor. Tabii ki spoiler önerisi, e, uyarısını da baştan yapmakta fayda var bu bölüm için. E, evet, dolayısıyla ne tür sorunlar, e, ne tür felsefi meseleler var sizce bu buralarda? Onunla başlayalım.
Başlamak istiyor musun?
Ee, en başta tabii ki senin hani en genel çerçevesini çizdiğin kadarıyla bu ikiye bölünme hali aslında burada iki ayrı kişilik e, mi doğuruyor? Bir onu tartışabiliriz. E, ve bunun tabii ahlaki olarak ne demek olduğunu tartışabiliriz. Çok şey var yani aralarda da filmin, şeyin, dizinin ara sahnelerinde de bir sürü tartışmalar geçiyor ama e, bir şeyler de akla geliyor mesela iki ayrı kişi mi diye sordum ama bu iki ayrı kişinin aslında aynı, tabii ki de aynı kişinin sadece e, bir tür geçmişinden koparılmış hali ya da işte zaman algısı olarak farklı yerlerde zaman ve mekan algısına dayalı olarak e, farklı bir bilince sahip oluyor bir anda. O bilinç ortaya çıkıyor adeta, başka bir bilinç ve bu bilinç yaratılması içerisinde hala aynı kişi miyim sorusu ilginç bir soru. Çünkü hani bilinç e, Birçok kez işte konuştuğumuz gibi bedenle zihnin ayrı şeyler mi yoksa yan yana mı olduklarını sorusuna aslında bu dizi biraz şey gibi de duruyor. Yani dizinin duruşu çok önemli değil ama bedenin sanki senin üzerindeki o etkisinden ziyade hep bir zihinle orada o insanlar. Yani en başta zihinle. Hatta bedenlerine bazen bir şeyler oluyor başka taraftaki kendileri.
Hı hı.
Yani işte bunları da dışarıdaki içerideki gibi tanımlıyorlar. Ve bu dışarıdaki içerideki hallerindeki mesela kopukluklar aslında bedensel acılar, bedensel fiziksel yaşadıkları bazı şeyler mesela öbür tarafa taşınıyor mu taşınmıyor mu? Bu gibi sorular da soruluyor. Yani bunların tekrardan bizim zihin dediğimiz bu e, ikilik içinde mi değerlendireceğiz bunu? Bedenle nasıl bir ilişkileri var? E, ve buradaki ayrıca da iki ayrı bilincin bir anda e, eş zamanlı olarak değil tabii ki ama e, ayrı noktalarda e, bölünmüş olarak durmaları bize ne demek, ne ifade ediyor?
Hmm.
Ben böyle bir giriş yapayım başka.
Bence güzel bir giriş. Mesela ben ilerideki kendime, e, ilerideki benle aynı bedeni paylaşacağımı bildiğim için şu an sınırsızca böyle yemek yiyip sınırsızca eğlenip e, böyle sağlığımı boş veremiyorum, değil mi?
Hmm. Hı hı hı. Hı.
Çünkü ileride yani daha büyük sağlık sorunları karşıma çıkma ihtimali var.
Ben veriyorum bu arada. Evet, problem yok. <laughs>
<laughs> Evet, onu
Bu da bir soruymuş aslında.
Onu ilerideki ben düşünsün diye bir <laughs> tavrımız
Önce bir soruymuş yani.
ya bunu da yapabilirsin ama mesela bunu yaptığında en azından farkındasın muhtemelen.
olabilir. Evet.
Yani ileride bakarız gibi bir tercihte de bulunuyor olabilirsin. En azından her zaman ileride bir ben olacağını ve aynı bedeni paylaşacağımızı biliyoruz.
Evet.
Eğer bilmiyorsak da, bunu bilmiyorsa izleyeceğimiz şu anda bunları söylemiş oluyoruz.
Uyaralım, uyarmış olalım izleyicilerimizi.
<laughs> Uyarılır.
Aynı bedeni taşıyacaksınız.
Burada e, iş yerindeki ben ve dışarıdaki ben tamamen aynı bedeni paylaşmamıza rağmen farklı hafızalar yaşıyor.
Bravo.
Ve iş yerindeki ben dışarıdaki bene dair bir şey yapacağı zaman aslında bir benzerlik de var. Ben mesela şimdi gelecekteki benim nasıl bir şey olacağını az çok tahmin etsem de çok da bilemiyorum. Ve hala onun sağlıklı olması için burada bir, bir şeylere dikkat etmeye çalışıyorum.
Hı hı. Bunu bir argüman olarak kullanıyor aslında baş karakterde sen söyleyince. Diyor ki sizinki yaptığından çok farklı değil. Ya onu suçluyorlar baş karakterimizi şey diye.
Hmm.
Yani neden hani böyle bir kendine böyle bir şey yapıyorsun gibi. Cevaben diyor ki hani siz de aslında kendi gelecekteki halinizi e, şu andan belirliyorsunuz yani.
Hmm.
Hani ben sadece belirlemiyorum bunu. Siz de aynı hareketi yapıyorsunuz diye. Tam senin aslında söylediğin bir argüman da vardı. İlgimi çekti.
O açıdan benzerlik çok net. Yani ben gelecekteki benim düşünerek bugün mesela bedenimi ya da sağlığımı korumaya özen gösteriyorsam iş yerindeki dışarıdakini, dışarıdaki de iş yerindeki kendiyi korumak için belli şeylere dikkat etmesi gerekiyor olabilir.
Evet.
Ama şöyle bir ilginç bir ayrım var. İlerideki benden hala ben diye bahsediyorum ve farklı bir insan olduğunu düşünmüyorum. Orada zamansal bir ayrım yapıyorum. Filmde gene zamansal bir ayrım var ama farklı kişiler olduklarını söyleyebileceğimiz e, Araçlar var elimizde.
Ama mekansal da. Hı hı.
Evet.
O da işte şey, işte beden zihin ayrımı demiştim. Burada aynı bedendeler aslında.
Hı hı.
Ama işte Derek Parfit'in, Amerikalı felsefeci Derek Parfit'in savunduğu bir görüş var. Psychological Continuity Thesis diyor buna.
Evet.
Psikolojik devamlılık ya da ruhi devamlılık tezi. Bir kişiyi birey yapan, kendisi yapan ruhi devamlılığıdır. Psikolojik devamlılığıdır diyor. Bir sürü çılgın düşünce egzersizi var. İşte buradan Mars'a bir teletransport cihazıyla transfer edildiğinde buradaki sen yok ediliyor, orada yeniden var ediliyor bu teknolojiye göre, bu düşünce egzersizindeki teknolojiye göre. Bir gün bu teknoloji bozuluyor, buradaki seni yok edemiyoruz ama oradaki seni de var ediyoruz. İkisi birden var. Ama teknolojideki bozukluk buradaki sende bir kalp sorunu ortaya çıkarıyor ve on dakikalık ömrün kalıyor. Oradaki sende seni son bir kez temasa sokuyorlar. Böyle tuhaf bir düşünce egzersizi.
Böyle oluyor arkadaşlar. Düşünce egzersizi yapacak şey yok.
Düşünce egzersizi analitik felsefede bu şekilde yapılıyor.
Onun suçu değil yani. Analitik felsefenin suçu.
Parfit burada diyor ki Mars'taki ben burada diğer bana şey derdi. Ya karına ve çocuklarına ben bakacağım, sorun değil. Ama karıma ve çocuklarıma demekte zorlanırdı diyor. Çünkü diğeri hala orada.
Doğru.
Yani bir geçmiş var, bir hikaye var ve hikayenin devamında benim ne olduğum belli. Transfer olmuşum ben. O hikayede ben o psychological, psikolojik devamlılıkta, ruhi devamlılıkta bir kopuş olmuş ve ben bunu biliyorum Mars'taki ben.
Hı hı.
Doğru.
Senin karına ve çocuklarına kendiminmiş gibi bakacağım diyor Skype görüşmesi sırasında Mars'ta yaptıkları.
Evet, yani bütün anılarımız bile olsa ki bu bir de yani bu dizi özelinde anılar da yok tabii. O iyice bir
Anılar da yok. Daha da
Tabii, evet.
şey.
kuvvetli bir argüman.
Daha da kuvvetli bir argüman ama anılar bile olsa hala yani ben miyim sorusu var.
Evet.
Çünkü bir benim bir içeriden bir görüntüsü var diyelim neredeyse. Yani e, şey yani birinci tekil şahıs bir deneyim var orada ve o aslında bütün anılarımdan, her şeyimden de bağımsız bir e, devamlı olan, süren bir şey yani. Bunlar zaten hani bir zaten bir tartışma konusu.
Evet.
Bunu nasıl yani tam olarak anlayacağız? Bundan ne anlayacağız şeklinde.
Evet.
Önemli bir tartışma konusu felsefede.
Yani sen de farklı kişiler olduklarına ikna olmuş durumda mısın peki?
Yani biraz oluyor gibiyim yani zor bir şey çünkü bir daha mesela klonlanma meselesine de konuştuk.
Hmm.
Klonlanma çok ayrı ve onu da güzel anlattın sen de hani o böyle seni alıp da çat diye klonlamıyorlar gibi falan ama yani ona da benzer yani karşında tamamen benim anılarım ve yani bir ikilik var orada yani bir şey ikileniyor bir anda ve orada bir sıkıntı var gibi duruyor.
Evet.
Ama burada bence o sıkıntı şey olarak yok yani ikilik yok sadece senin yani bir tarafın kapanıyor bir tarafın açılıyor gibi.
Hı hı.
Ki bu, bu arada bir, bir de eğer yani şeyse e, bir tık ileriye götürmek istiyorum şeyi. Nagel'ın bu da aslında değindiği bir mesele. Nagel e, diye gene bir felsefeci. E, ve Thomas Nagel'ın e, ismini de şey olarak bakayım tam olarak. E, bölünmüş beyin diye geçiyor galiba.
Hmm.
Bölünmüş beyin diye bir e, bu bir bir tür hastalığın tedavisi için kullanılıyor aslında ve e, bu corpus callosum'u e, şey yapıyorlar.
Beyni mi bölüyor, ne yapıyor?
Neden? Ha, epilepsi. Kelimeyi unuttum.
Hı.
Epilepsi. Ağır derecede epilepsi hastasıysan ve hayatını acayip etkiliyorsa epilepsi hastalığı. E, epilepsinin e, giderilmesi için bu corpus callosum'u e, şey yapıyorlar, yerinden alıyorlar galiba ve e, burada artık beynin iki ayrı.
Hmm.
Bu bayağı şey şu an uygulanan bir tedavi. Eskiden yani uygulanmış bir tedavi ve burada şu çok enteresan bir şey oluyor.
Hmm.
Hayatında, yani bu, bu filme çok uyuyor. Hayatında hiçbir şey etki etmiyor. Çünkü normalde bölünse bile iki e, beynimizin iki lobu tabii ki bir şekilde birbirlerini kompanse edecek, dengeleyecek hareketler içerisindeler. Fakat şöyle e, deneyler var. Mesela sol ve sağ gibi ayrımlar var. Şimdi sol, e, sağ beyin, sağ yarımküre soldan sorumlu, sol yarımküre sağdan sorumlu gibi bir şey e, olduğu için bir tarafında kalan, mesela sağındaki bir objeyi solundaki taraf aslında algıladığı için e, buradaki kopukluk senin bütün e, şeyini değiştiriyor. Mesela dile dökemediğin bir şeyle, yani dille aynı anda elinle bir şey yazmaya çalıştığında, aynı zamanda da dilinle bir şey söylemeye çalıştığında farklı şeyler, farklı beyanlarda bulunuyorsun.
Hmm.
Yani bu biraz şuna benziyor. Mesela sağımda bir şey var ve sağımdaki aslında sol taraf e, dille ilişkili olduğu için o yazabiliyorum sağımdaki şeyi dilimden dolayı, solla sağ arasındaki iletişimden dolayı. Ama bu aynı şey solumda olduğunda <laughs> biraz karışık oluyor ama mesele şu, yani dilime, dil tarafına da olmayan, yani dilin doğrudan e, şeyini, beynin kullanıldığı yere tekabül etmeyen yerde mesela bunu dille ifade edemiyorum ama yazabiliyorum elimle.
Hmm.
Çok enteresan yani.
Hmm.
Dilimle söyleyemediğim şeyi elimle yazabiliyorum.
Ve bu durumda e, psikolojik devamlılık aslında kesintiye de uğramış değil.
Evet.
Değil mi? Ona rağmen iki kişiymiş gibi davranabiliyor.
Aynen öyle. Tam olarak öyle yani. Psikolojik hiçbir kesinti yok ve aynı anda aynı bedende sanki iki bilinç varmış gibi duruyor. Ve Nagel bunu inceliyor. Bu şeyinde bir tane makalesi var ve burada şey diyor aslında, çok garip bir şekilde burada sanki hani acaba bu iki beynimizin iki lobu oluşu ve ikisinin de ayrı hareketler içerisinde ayrı şeylerden sorumlu olup bir ortada bir noktada bunları birleştirmeleri, bir senteze dökmeleri iki ayrı kişi mi olduğumuzu gösterir.
Hmm.
Yani bunu normal hayatta da sorabiliriz gibi.
Hmm.
Ve buna da hatta severed falan gibi bir şey diyorlar. O yüzden tam bir Severance da bence buradan alıyor yani hani şeyini, düşüncesini gibi duruyor.
Hmm.
Yani ben, bana öyle geldi.
Yani daha kabul edilebilir, daha bilim kurgu olmayan ayrımlar da var aslında hayatımızda.
Biraz karmaşık anlattım ama evet çok yani gerçekten bilimsel olarak çok net bir şeye uyan bir e, durum var ve e, ilginç.
Bilimsel. Hmm. Hatta daha metaforik ayrımlardan da bahsedebiliriz. Platon'un yaptığı mesela ruhun üçe ayrımından da, ikiye miydi, üçe miydi ayrımından bahsedebiliriz.
Hı hı. Üçe, evet. Evet. E, üçlü, üçlü, e, üçlü ruh e, tasarımı diyebiliriz herhalde buna.
Hatırlıyorsan sen daha iyi hatırlıyor olabilirsin.
Bir yerde e, işte akıl e, var. Düzenlikten, e, matematiksel düzenden, kesinlikten sorumlu olan. Diğer yerde Tin diye çevirebiliriz herhalde. Spirit İngilizcesiyle çevriliyor.
Hı hı.
Daha cesaretle ilişkili, işte toplumsal başarılar, erdemlerle ilgili kısım.
Hı hı.
Bir de doğrudan hayvansal arzularımızın olduğu arzu bölümü var. Ve bunlar hani birbiriyle bir çatışma aslında içerisinde ve bir iktidar oyunu içerisinde, içerisindeler. Ve dolayısıyla hani insanı akıl yönetirse işte o erdemli biri olur. Ama işte arzular yönetirse ya da tin yürütürse o kadar erdemli olmaz gibi şeyler var. Yani dizide bence e, bu ayrımla ilgili olarak çok doğrudan çok çarpıcı bir sahne e, benim aklımda yer etti. E, şimdi içeridekilerin yani e, çalışmakta olan e, kısımların dışarıyla iletişim kurmaları yasak. E, ve dolayısıyla hiçbir mesaj taşıyamıyorlar e, dışarı. E, o yüzden de mesela bu işten istifa etmek istediğiniz takdirde dışarıdakinin istifa etmesi gerekiyor.
Hmm.
Evet.
Dışarıdaki karar verecek bu işte çalışmak istemediğine dair.
Hmm.
E, dolayısıyla şöyle bir kayıt görüyoruz. Bir noktada kadın karakter e, var. O istifa, yani o orada çalışmak istemiyor. İçeride kalmak istemiyor. Ama e, dışarıdan ona bir video kaydı izletiyorlar. Dışarıdaki versiyonu diyor ki sen bir kişi değilsin.
Hmm.
Sen karar veremezsin.
Evet.
Karar veremediği için.
Ben karar veririm. Benim kararım da senin çalışmaya devam etmen yönünde.
Evet.
Dolayısıyla hani kişi olarak bile kabul etmeme gibi bir şey var.
Hı hı.
Çünkü e, evet, yani otonom
Otonomi biraz mesele değil mi?
Hmm.
Evet.
değilsin sen. Çünkü senin hatıraların yok e, zaten.
Evet.
Ve kişiyi kişi yapan şeylerin işte o hatıra, o kişisel geçmiş olması, o psikolojik devamlılık olması gibi tezler hep yani orada adeta özetleniyor gibi çok e, enteresan bir çerçeve.
Bence onu şöyle okumak lazım. Heli E o karakterin adı.
Hı hı.
Kendisine sen kişi değilsin diyor. Bence orada Heli E sen hukuki bir kişi değilsinden bahsediyor.
Hı hı.
İçerideki iniler, içeridekiler hukuki kişiler değiller.
Hı hı.
Çünkü
Değiller, evet.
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 sonradan yaratılmışlar ya da işte yaratılmışlar derken çip sayesinde hafızaları değiştirilerek içeride olabiliyor.
Evet.
Ama biz hala şeyden bahsedebiliriz. E, ahlaki kişiler bunlar ve hakları, ahlaki hakları olmaları gerekiyor gibi bir yere buradan ahlaki tarafa çekebiliriz aslında argümanı.
Evet.
Evet ama işte zaten şirket bunu çok e, olağanüstü derecede e, sömürüyor bu imkanı.
Hı hı. Evet.
Bir kere kendi mitolojisini yaratmış şirket, onu görüyoruz ve e, içerideki vers evet içerideki versiyonların hiçbir referansı olmadığı için dışarıya dair inanmışlar buna.
Evet. Beyaz yalanlar ve şeyler. <chuckles> Soylu yalan.
Yani oradaki mitolojiye inanmışlar. İşte Egan, e, o eski C E O'lar, C E O'ların olduğu, işte heykellerin olduğu yeri gezdiriliyorlar falan. Orada muhteşem bir anlatı var ve tabii ki sadece tek bir kitap e, orada e, mesela izin veriliyor. O da işte şirketin kendi iç kurallarının e, kitabı. Dışarıdan kitap sokmak vesaire de yasak. E, dolayısıyla referans noktası tek bir metin olduğu için buna insanları, hani o içerideki versiyonlar buna inandırılmış e, oluyorlar.
Hı.
Dolayısıyla şirket e, o ahlaki şeyi her zaman sömürüyor. Bir kere zaten işkenceler, hipnozlar, e, hani her türlü manipülasyon teknikleri bunlar da e, kullanılıyor.
Evet.
Ha bir de e, yani bence dizinin çok başarılı noktalarından birisi e, Bunları yöneten, yani üst e, yönetim kısmının bu prosedürden geçmemiş olması tabii ki.
Hmm.
Yani o tahakkümü kurmayı zaten bu sağlıyor. Nitekim dışarıda da hani dışarıdaki versiyonları takip ediliyor, yakın yaşıyorlar vesaire. Hani hep bir kontrol altında e, tutma. Yani bir nevi e, bir nevi mutlak tahakküm bu aslında. Yani senin erişiminin olmadığı bir şey benim erişimim var. Senin iki versiyonuna da mesela erişimim var.
Hmm.
O yüzden ikisini birden kontrol etmem.
Hmm.
Seni her türlü yönlendirmem mümkün gibi bir şey var.
Biraz da şey de hissettim mesela, kendilerinin tanrıları gibiler. Çünkü kendileri kendilerini yaratmış gibi de bir şey var.
Hı hı. Evet, evet.
Orada bir hani ilginç bir şey var ve şey sorusu da soruluyor hep yani dışarıdaki ben hani mesela iyi mi kötü mü, beni niye yarattı mesela?
Evet.
Beni niye yarattı garip bir şekilde hep mesela
Hmm.
Evet, çok ilginç.
gündeme gelen bir soru sanki öyle bir hani şey de var.
Evet.
Tanrı'ya da gidebiliriz. Çocuk yapmak gibi de bir yandan.
Evet, kesinlikle öyle.
Yeni bir, yani onun, onun birey olduğunu kabul
Yeni bir sen yaratma gibi.
Tabii doğru doğru.
ediyorsak içeridekinin, dışarıdaki bir kararla yeni bir birey yaratıyor.
Hı hı.
Bir yandan çocuk yapmak gibi. Mesela çocuklar da ya da herhangi bir varoluş sancısı çeken birey de şeyi sorabilir. Ya beni niye bu dünyaya getirdiniz?
Hı hı, hı hı, hı.
Hiç gelmemek daha iyi değil miydi?
Evet.
Evet evet, bu sorunun devamı.
Geçen bölümlerden birinde şey argümanını kullanmıştım. Terhanelerden bahsederken. Ben birisiyle bir etkileşime geçtiğimde bir etkileşim prensibi olmak zorunda orada. Ben seninle hiç etkileşime geçmemeyi tercih edebilirim. Yani mesela çocuğu hiç yapmamayı tercih edebilirim. Benim içerideki Lumon endüstrisindeki içerideki versiyonumu hiç yaratmamayı tercih edebilirim. Bunu yapma ihtimalim olduğu halde içeridekini yarattığımda onun minimum koşullarını değil daha iyi koşullarını sağlamak zorundayım
Evet.
Hı hı, hı
artık.
Bunda da yükümlüsün yani.
hı.
Bununla da yükümlüyüm.
Böyle bir yükümlülüğü de var.
Evet, yani etkileşim prensibi.
Hı hı.
Biriyle etkileşime geçtiğim anda ona belli etik sorumlulukları taşıyorum artık.
Hı hı.
E, hiç geçmesem daha mı iyiydi deme hakkım yok yani. Seni hiç yaratmasam daha mı iyiydi? Mesela çocuğa bunu diyebilirsin ya da içeridekine bunu dersin.
Hı hı. Hı hı.
Hiç yaratmazdım. Hiç olmayacaktım yaratmasam daha mı iyi olacaktı?
Evet, evet. Bu bir soru olarak.
Bunu diyebilmen için ona bir, bir şey yaşamaya değer hayat sunabilmen gerekiyor.
Hı hı.
Evet.
Bu filmde gerçi o kadar zor değil çünkü içeridekilerin yaşamaya değer hayatı olduğu sorgulanabilir.
Evet.
Tuhaf bir hayat yaşıyorlar. Labirente benzer işte Lumon endüstrisi denen yerde yaşıyorlar.
Evet. Ya en evet, en kötüsü şu aslında, yani içeridekiler sadece içeride oldukları zamanın farkında oldukları için sonsuz bir içeri günlüğüne
Dediğin gibi her türlü manipülasyon yapılıyor. Hmm.
Evet.
hapsolmuşlar, iş gününe hapsolmuşlar.
Evet.
Dışarıdakiler de hiç işle ilgili olmayan insanlar olarak rahatlarına bakıyorlar gibi bir durum var.
Evet.
Ve hani şey çok garip tabii, sonsuz bir iş döngüsüne hani hapsolmanın kendisi başlı başına bir bilinç için korkunç bir şeymiş gibi duruyor ve hani dışarıdaki bana bunu nasıl yapabilir içerideki olarak diye soruyor.
Evet. Evet. Ve dizideki büyük gizemlerden birisi de ne yapıyorlar tam olarak, değil mi?
Evet,
Hı.
O biz yani izleyiciye de kapalı olan bir şey.
evet.
Evet.
Çünkü mesela işte kor- sana korkutucu görünen bir takım rakamları bir kategoriye koyacaksın gibi bir iş tanımı var mesela. Hani bu Bu böyle dışarıdan bakınca da anlaşılan bir şey değil.
Evet.
O yüzden o, o gizemi çok güzel
Hı hı.
Sanki karanlık bir iş de yaptırıyor olabilirler onlara.
sürdürmüşler.
Belki de birilerini mi öldürtüyorlar acaba?
Evet, her şey olabilir orası yani.
Ne yapıyorlar sadece rakamlara basarak?
Evet.
Arzu arkadaşımıza selam söyleyelim. O şeyi söylemişti. E, dronlarda mesela uzaktan kumandalı drone'un bomba bırakmasını sağlayan askeri düşünelim demişti. Yani sadece sen drone'dan bir görüntü görüyorsun. Aşağıda tanka benzer bir şey var, düğmeye basıyorsun. Yani o hani ya da binaya benzer bir şey var. Yani bir sivil mi öldürüyorsun, gerçekten bir şey mi yapıyorsun? Hani o e, sorumluluğu almayı zorlaştıran bir şey.
Evet.
Burada da benzer bir durum var. Hiçbir sorumluluk almaları mümkün değil. Ahlaki sorumluluk almaları. Çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar.
Evet.
Sadece bir takım sayıları bir takım kutulara koyuyor. Ama bunun gerçek hayatta bir karşılığı olduğu ima ediliyor bize.
Evet. Ve teoriler geliştirmeye
Evet.
Hmm.
çalışıyorlar. Bu ne acaba vesaire gibi ama hiçbir bilgi akışı ne dışarıdan ne içeriden de bir bilgi akışı olmadığı için tamamen aslında karanlıktalar ve tamamen e, yani monoton bir iş yapma.
Evet.
Ama tabii ki hedefler konulmuş, o hedeflere erişilmesi gerekiyor. Bunlar var. Yani buradan hani e, tabii ki dizide çok ciddi bir kapitalist sistem eleştirisi de e, yani ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Hedef, hedefini yapma, hedefini gerçekleştirme, gerçekleştiremezsen değersiz hissedilme, işte ya da küçük ödüller
Evet. Ya da küçük mutluluklarla. Hani,
Hmm.
verilmesi ama işte waffle partisi mesela işte e, ve onların da tamamen tuhaf e, referanslar olması.
Evet.
Çünkü dışarıdaki hayat hiç bilinmediği için, hep unutulmuş olduğu için e, orada kendi kendine bir hem eğlence kültürü, hem ceza kültürü, hem e, insanın ve çalışmanın ne demek olduğuna ilişkinde bir dayatma e, kurulmuş orada.
Hmm.
E, ve işte o ceza odası meselesi tabii çok çok etkileyici bir şey. Yani ben yalnızca işte suçlu olabilirim.
Hmm.
Ben e, işte e, muazzam bir özür dileme ama o özür artık kendini alçaltırcasına bir adeta e, özür dileme.
Evet. Evet, bir orada Katolik şey vardı yani.
Kesinlikle Katolik göndermeler, evet, e, onlar söz konusu.
Günahkar doğma. Zaten o kutsal kitaplar sürekli oradan ezberlenmiş ve referanslar yapılıyor. Orada net bir dini şey var. Dini bir ima var zaten yani.
Kesinlikle, evet, evet.
Şey de komik, şimdi öyle deyince hani onu da peygamber olarak düşündüm. Dışarıdan bir kitap buluyorlar ve onu e, korkunç bir kişisel gelişim
Hmm.
Evet, evet.
<laughs> berbat böyle çok kötü bir kitap yani.
Çok kötü bir kitap olmasına rağmen olağanüstü bilgelik taşıyan bir
Evet, acayip böyle ve onu o
Evet.
kitaba.
ses tonuyla okumaları falan acayip böyle şeyle e,
Evet.
Kutsal kitap ses tonuyla okuyor.
yani ve içine girmiş durumdalar ve işte hani aslında şey berbat, hani çok şey yapacağımız bir e, eser olarak.
Evet. Evet.
<laughs> Onlar da çok güzeldi o mesele.
Bir yandan şey de düşünebiliriz. Ee, mesela böyle bir e, çerçeve çizildiği zaman sadece içerideki değerleri biliyorlar. O kutsal kitabın söylediklerini biliyorlar ve o yüzden yani bu insanların mesela içeridekilere yanlış demek için bir referans noktaları da yok.
Evet, aynen öyle.
İçeride yapılanın yanlış olduğunu söylemeleri de mümkün değil.
Kesinlikle.
Sadece iş hayatını biliyorlar. Cezalandırıldıkları zaman bunun bir sebebi olduğu söyleniyor buna. İşte günahkar olduğunu söylüyor ve inandırıcı bir şekilde söylemesi gerekiyor vesaire.
Orada kapalı bir resim de çiziliyor bu insanlara. Yani yani bunu sorgulayacak bir araçları da olmuyor.
Evet.
Hı hı.
Ama işte gene Umut tabii ki buna rağmen sorgulamaya başlıyor.
Evet. Ve sanki dizide o sorgulama çok e, temel insani duygular üzerinden başlıyor gibi görünüyor.
Hmm.
Birincisi işte e, o ufak aşk hikayesi, e, tasa- tasarım bölümündeki e, adamla işte ofiste çalışan e, John Turturro'nun çok iyi, süper canlandırdığı karakter.
Aşk.
E, bir onların aşk hikayesinin engellenmesi, işte emekliliğe
Hmm.
Bir de ona aynı zamanda parantez içinde sanat da hani koyayım oraya.
ayrılması. Ha tabii ki estetiğin için,
Evet, çok
Hmm.
işin içerisine girmesi.
enteresan. Sanatın bence bayağı bir şey var.
Bir ikincisi hani dışarıda uyandırma prosedürü sonucunda işte karakterlerden birinin de çocuğunun dışarıda çocuğunun olduğunu fark etmesi ve onun aklına takılması.
Evet. Hmm.
Yani o akla takıldı mı artık oradaki bağ bir şekilde bütün o sistemin e, böyle sorgulanması, o sistemi yıkma e,
Fışkırıyor adeta.
Evet.
güdüsünün adeta e, oluşması. Yani o sanki ne kadar o şeyleri ayırsak bile, e, zihin bölümlerini ayırsak bile bu temel şeyleri sanki koparamıyoruz gibi bir şey
Hmm.
Evet.
e, söylenmiş oluyor.
Bir ekleme de ben yapayım buna. Bu spoiler olacak, istemeyen izlemeyebilir. Dizinin son bölümünde artık bizim kahramanımız Mark aşık olmuştu içerideki birisine ve işi bırakmaya karar verdiğini söylüyor dışarıdaki kız kardeşine.
Evet, evet,
Ve neden bırakmak istediğini bilmiyor. Sadece iyi hissediyor. Çünkü aşık olmuş.
evet.
Hiçbir fikri yok neden iyi hissettiğine dair ama iyi hissediyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu da mesela o temel dürtülerin sadece hafızayla ilgili olmadığını, daha bedensel bir şey olduğunu da söylüyor ve karakteri, kararları belirleyen şeylerin de sadece hafızadan değil bedenden de gelebileceğini de ima ediyor
Evet, bedensel bir taşınan bir şey olduğunu. Evet, evet.
Kesinlikle.
aslında orada.
Evet, evet. Zaten o şeyler taşınıyor yani işte gece kötü uyuduysan ofiste hani mesela daha şey oluyorsun gibi, yani kötü bir
Evet.
Hmm.
Çünkü sensin zaten yani aslında.
gece mi geçirdin vesaire. Evet.
O da çok güzel sürekli bize hani evet onu
E yani beden değişmediği için o taşınabiliyor.
Evet.
Evet.
hatırlatıyor yani bir, senden başka biri değil orada çalışan. Sadece senin o an için hafızanın hani resetlenip böyle sıfırlandığı bir şey. Ama sanatı da özellikle şey olarak söyledim. Yani sanatta da bence orada bir iyi düşünmüşler onu. Çünkü e, dışarıya dair tek böyle bir aslında şey yaşayan, nasıl diyeyim, flashback ne diyebiliriz ona?
Hmm. Doğru. Evet.
Şey, bir, bir görü yaşayan insan değil mi? O şey adam.
Irving.
Evet, Irving ve o onun mesela gördüğü şey aslında simsiyah boyalar gibi akan şeyler ve onları önce anlayamıyoruz biz hani ne olduğunu.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir hani gündüz düşü gibi bir şey görüyor falan ama ondan sonra fark ediyoruz ki evde de gerçek hayatında aslında simsiyah tuvallerle çalışıyor ve sanki onun böyle sende yarattığı
Ve o koridoru resmetmiş.
O da koridoru
koridoru
Ofisteki koridoru
resmetmiş aslında.
resmetmiş.
Evet, evet.
resmetmiş.
Aynen öyle.
Çok çarpıcı o da.
O da oraya bağlanıyor ve e, yani oradaki aslında sanat belki çok böyle
Evet.
Hmm.
bilinçaltından, bilinçaltının da bence orada e, yeri, etkisi girmiş gibi de duruyor
Evet,
Evet.
sanki orada.
kesinlikle.
Tamamen ahlaksızlık dolu bir eylem yani sonuçta. Çünkü <laughs> olacak iş değil.
Gerçekten olacak iş değil. Zaten bunun politik boyutları da dizide çok güzel işlenmiş. İşte bazı senatörler, aa işte ne kadar güzel bir işlem,
Ha.
Hmm.
artık siz iş stresini hayatınızda yaşamayacaksınız gibi tanıtılıyor.
Hmm.
İşte bir de whole brain movement e, çıkmış, işte
<laughs>
İçerideki benim kardeşim.
bu tamamen yanlıştır
Evet, evet.
Evet.
vesaire gibi şeyler var. Bir de tabii ki ana karakterlerden birinin aslında hani üst yönetimin çok, yani C E O'nun işte kızı olması vesaire gibi olaylar var.
E, ve o şey, yani bakın ben de yapıyorum, e, işte ben çok zengin olmama ve buna ihtiyaç duymama rağmen ben de bu prosedürü geçiriyorum, işte siz de geçirin gibi böyle bir tanıtım, P R e, hareketine dönüştürülmesi.
Şeyi de mesela yani çok küçücük bir bölümde karşımıza çıkıyor ama bir hamile kadın işte sadece çocuk doğurmak için, üç çocuğu doğurmuş ve
Hmm.
Evet, o da
sadece çocuk doğurduğu zamanlarda işte hani şey yapan bir bilinci var yani ortaya çıkan ve mesela
evet. Evet.
Evet.
korkunçluğa bak yani üç kere senin hani şey gibi sadece bunun için yaşattığın bir e,
Evet.
Hmm.
tarafın gibi gene.
Evet. Yani hamileliğin ızdırabını yaşamamak için orayı böyle şeye alıyor, kompartmana
Evet, ızdırabını yaşamamak için orayı üç kere.
Hmm.
alıp böyle devam ediyor gibi.
Evet.
Evet.
Ya bir yandan şey yani sen o üç kereyi de yaşayacak olan da gene sensin. Garip yani kafa hep hakikaten karışıyor birazcık.
Hmm.
Çünkü yani senden başka biri de değil oradaki bir yandan da.
Evet, evet.
Hakikaten işte yaşayan kişi gene sensin onu aslında. Orada bir daha bir daha bir sorgulatıyor e, dizide.
Evet.
Yani güzel o konuda sorgulatma bakımından bence.
Evet.
Senin şey sorunu bekliyorum Hüseyin. İster miydiniz? <laughs> Böyle bir sistemi.
İstemem.
<laughs> Ayırmak
Hiç
<laughs> Ama
ister.
sormuyorum bile.
sormayacak kadar şeysin
Sormuyorum bile.
<laughs>
Evet.
sen. Karşısın şu an, anladım.
Bu, bu hakikaten çok şey.
Biz de net vermiş onu yani.
Evet.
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 İstemezsiniz bunu.
Hemen son olarak Kant'ı da buraya <laughs> koymak gerekirse kendini bir araç olarak mı acaba
Ay, lütfen.
Hmm.
kullanıyorsun bunu
Çok güzel.
Çok güzel,
yaptığın zaman gibi
Çok güzel.
harika.
bir, bir şey.
Evet.
Ee, onu da söyle, Kant'sız da geçirmeyelim.
Ama onu şey yap. Bir cümle, bir cümleyle gene de bence açıkla.
<laughs>
Çok güzelmiş çünkü orası. Kant'ın dediği şey orada.
Evet, evet yani çünkü gerçekten de burada işte hamilelik örneği de tam olarak böyle. Ee, kendine e, bir saygınlığı olan, bir otonomisi olan, bir kararlar ve özgürce kararlar verebilen bir varlık olmadığın bir alan e, açmış oluyorsun aslında bunu ayırarak, yani kendi psikolojik sürekliliğini durdurarak e, ve e, yani seni deyim yerindeyse bir yere hapsederek ve seçim imkanını elinden alarak gerçekten e, geçirdiğin
Kendi bir araçsallaştırma ya da.
Hmm.
zamanın bir kısmını e, bir şey haline getiriyorsun. E, bir araç haline e,
Araç haline getiriyorsun.
Araç haline getiriyorsun.
getiriyorsun. Ama burada e, yani buradaki şeyin argümanı da, Mark'ın argümanı da şu. Yani ben çok korkunç bir acı yaşadım.
Hı hı.
E, işte eşinin kaybetmesi ama sonradan ortaya çıkıyor vesaire. Ama eşimin e, kaybetmenin acısını en azından unutabildiğim bir alan yaratıyorum.
Evet.
Onun da argümanı o.
Hı hı. Evet.
Ve o, onun ona iyi geldiğini düşünüyor. Belki de hani dizi bunu da söylemek istiyor. Yani bu ayırarak, kompartmana koyarak, unutarak baş edebileceğimiz bir şey değil bu tür acılar.
Hı hı.
Hmm.
Kay- kaybetmenin acısı. Belki dizide böylesi bir e, hususunda yer aldığını söyleyebiliriz.
Evet. Ve sadece o yüzden aslında Mark kendine de bir sempati duyuyor sonrasında biraz. Çünkü hani kendini kötü bir şekilde sadece bencil bir noktadan hani kapatmak değil, gerçekten kendisini hani o acıya dayanamadığı için aslında yani Mark'ın inisi diyelim, öyle diyorlar çünkü dizide, hani içerideki Mark aslında daha mutlu olmalı çünkü
Evet, evet. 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 Evet.
Hmm.
dışarıdaki Mark çok mutsuz. Hani aslında dışarıdaki Mark belki içeridekine şey yapıyor orada gibi duruyor dizi içerisinde.
Evet, evet.
O da ilginç ve
Hmm.
Evet.
sorgulanabilir bir şey bence.
Evet, kesinlikle.
Evet. Burada bitiriyoruz galiba artık.
Hmm. Bitirelim artık.
Evet, e, teşekkür ederiz izlediğiniz için. E, herkese kesinlikle tavsiye ediyoruz bu diziyi.
E,
Çok çok
Evet.
kesinlikle ediyoruz.
çok başarılı bir dizi.
Biz spoilerların hepsini verdiğimiz
Hepsini
Spoiler'ın
için artık.
anlattık.
hepsini verdik.
Ya bir de gereksiz yere de verdik. Hani bazıları hiç kullanmadık o spoilerları ama gene de verdik yani.
Evet, umarım izlemişsinizdir. <laughs> Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
<laughs>
Hoşça kalın.